Ne yapmaya çalışıyorlar?
Şimdi aslında e, Devlet Bahçeli'nin mesajlarının ilk bakışta karmaşık mesajlar olduğunu ve e, bu mesajlar üzerinden kendince bir siyaset izlemeye çalıştığını görebiliriz. Şimdi e, bu karmaşık mesajlarla birlikte yine de M H P Bahçeli kendisini bir yerde konuşlandırmaya çalışıyor ve bura üzerinden kendi siyasi çıkarını gözetmeye gayret ediyor ve olabildiğince de kendisini büyütme gayreti içerisinde.
Neresi orası?
M H P aslında e, Türkiye'nin olağanüstü bir ortam yaşadığını ve önümüzdeki dönemde de daha olağanüstü bir takım gelişmelerin cereyan edebilme ihtimalini esas alarak aslında buraya oynuyor ve kendisini hiçbir surette e, yıpratmadan e, kendi bir takım ilkeleri üzerinden toplum önünde daha sonra tercih edilebilir bir seçenek olarak kendisini konumlandırmaya çalışıyor. Şimdi aslında baktığımızda burada Devlet Bahçeli'nin uyguladığı siyaseti anlamak açısından iki bin sonrasında Milliyetçi Hareket Partisi'nin geldiği yeri ve bu yerin özellikle iki bin on bir sonrasında da nasıl dönüştüğünü anlamamız gerekir. Aslında Milliyetçi Hareket Partisi e, bugün belli özellikleriyle baktığımızda milliyetçi bir tabana yaslanan, milliyetçi bir ideolojiyle hareket eden, fakat diğer taraftan Soğuk Savaş döneminde edindiği alışkanlıkları sürdüren bir parti. Fakat Milliyetçi Hareket Partisi aynı zamanda bütün bu özellikleriyle beraber bin dokuz yüz seksen sonrasında Türk İslam sentezi gibi bir yaklaşımdan da etkilenmiş bir parti. Fakat doksan üç sonrasında da yine aynı Milliyetçi Hareket Partisi kendisini iki aslında ideolojik pozisyona, Türkiye'de İslamcılara ve Kürtlere karşı konumlandırmış da bir parti ve bunun üzerinden aslında bin dokuz yüz doksan dokuzda belli bir başarı elde etmiş. E, fakat iki bin ikide de kurduğu muhalefet ve burada sürdürdüğü politikalar dolayısıyla da meclis dışında kalmış bir parti. iki bin iki sonrasında Milliyetçi Hareket Partisi'nin sürdürdüğü politikalar giderek milliyetçi muhafazakar bir tabandan daha ulusalcı bir tabana doğru giden, İç Anadolu'dan daha e, Ege'ye ve sahillere doğru kayan bir çerçeve içerisinde işlemeye devam etti. Fakat burada aslında dikkati çeken unsur M H P'nin bütün bunlar e, yapılan analizlerde karşımıza çıkıyor. iki bin on birden sonra da bir kırılma yaşadığı ve mevcut aslında yönetim yapısını bu kırılmanın da etkilediği. iki bin on bir sonrasında M H P'nin yaşadığı önemli bir kırılma da bugün kendisine paralel yapı olarak e, at taktığımız, isim verdiğimiz yapının ideolojik olarak M H P'yi ciddi bir etki altına almasıdır. M H P aslında giderek artan oranda başlangıçta okyanus ötesi fetva makamları vesaire diyerek ötekileştirdiği paralel yapının söylemlerine bir şekilde e, hapsolmuş ve bu söylemler üzerinden kendi siyasetini sürdürmeye ve çok tepkisel bir siyaset tarzı örgütlemeye başlamıştır. Aslında bunun biz izlerini en çok e, on yedi yirmi beş Aralık sürecinde ve otuz Mart yerel seçimlerine doğru giderken gördük ve daha sonraki seçimlerde de bu devam etti.
Evet.
Giderek artan oranda kendisini gerekçesiz ve irrasyonel Erdoğan düşmanlığına kitleyen bir siyaset ve burada da yine bu siyasetten hareketle e, sadece tepkisel bir e, yapıda hareket eden bir e, yaklaşım. Şimdi buradaki önemli yaklaşımlardan bir tanesi de yine çözüm süreci olarak adlandırılan sürece karşıtlık oluşturdu.
Hı hı. Toparlayalım biraz.
Baktığımızda, baktığımızda tepkisel bir yaklaşımın ön planda olduğunu, bu tepkisellik üzerinden kendisini korumaya alan, büyütmeye çalışan bir durumun söz konusu olduğunu görebiliriz.
Evet.
Oldukça Türkiye açısından baktığımızda e, hassas ve yine toplum açısından maliyetli görülebilecek hususlarda M H P e, suya sabuna dokunmadan büyüme stratejisini kendisine esas almış durumda ve
Evet. Ama şimdi burada bir e, burada bir kilitleme, sistemi kilitleme çabası yok mu?
şimdi burada aslında temel çaba Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türkiye'de, burada iki bin on bir sonrası kırılma çok e, önemli. Türkiye'de on yedi yirmi beş Aralık benzeri olağanüstü olayların olabileceğine ilişkin bir yaklaşımın, bir inancın ve yine hali hazırda devam eden terör olaylarının daha da artarak Türkiye'yi rayından çıkarabileceğine in-, ilişkin inancın etkili olduğunu ve M H P'nin siyaset etme tarzlarına bunun etki ettiğini söylüyorum.
Hı hı.
Yani şu, toparlamak gerekirse söylediğim şey temelde şu.
Evet.
M H P normal şartlar altında Türkiye'nin normal siyasi sosyolojisinin işlediği ortamlarda aslında kendi doğal sınırlarında, üst sınırlarında hareket ediyor, üst sınırlarına da dayanmış durumda. Fakat M H P eğer bu doğal sınırlar dışında Türkiye'de olağanüstü bir takım şartlar yaşanırsa ki bir takım okumalarla ve bir takım telkinlerle böylesi gelişmelerin olabileceğine ilişkin bir yaklaşımı söz konusu, o takdirde büyüyeceğini düşünüyor. AK Parti'nin yüzde otuz beşlere çekileceğini, kendisinin yüzde yirmi beşe kadar çıkabileceğini varsayıyor. Temel okuması bu aslında. Fakat burada benim bütün bu olanlara rağmen bu çizilen stratejinin bir siyasi sıkılmış, sıkışmışlığa da onu ittiğini ve dolayısıyla hareket de edemediğini, bir taraftan bir hareketinin Erdoğan karşıtlığı söylemine gidip takılırken öbür hareketinin H D P aslında e, karşıtlığına gidip takıldığını görüyoruz.
Evet.
Yani e, şu anda M H P'nin hareket alanı oldukça sınırlı durumda ve bu yönüyle baktığımızda Milliyetçi Hareket Partisi aslında bu sıkışmış alanda bir takım dış çevresel gelişmelerin olmasını bekleyerek kendisini büyütmenin derdinde. Fakat ben bunun kendisi açısından bir maliyetinin olabileceğini düşünüyorum. Çünkü kendi tabanı statik bir taban değil.
Evet.
M H P ideolojik bir taban olsa da M H P'ye verilen desteğe baktığımızda bu desteğin önemli bir kısmı çözümün bir şekilde bir yerlerinde M H P'yi görmek isteyen bir
Evet.